Çarşamba. Merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba günü iki bin yirmi üç ve gerçekten e, Ağustos'un yirmi üçü arkadaşlar. Sizin için niyetlendik ve Allah'ın izni ile bu fincan görmek isteyen kişiler ve falcı anne karışık fallarda bulabilir arkadaşlar. Ve sizin için niyetlendik ve yorumlamaya çalışacağız. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Şimdi sizin için bakalım. Ve alma verme dengesi için beni yalnız bırakmasın. Sevinirim, dualarım içinden olursun. Biliyorsun acele konuşuyoruz ve TikTok, Instagram için çünkü fazla almıyor. Yani az alıyor. Mecbur. Onun için iki telefondan çekmem gerekiyor. Biri elimde, biri de böyle. Fincanın içini böyle güzelce bir gösterelim. Buradan da göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeni yorumlamaya başlıyorum. Allah'ın izniyle siz de görebiliyorsunuz. Belki güzel görmüyorsunuz da olabilir. Ben görüyorum. Burada temiz bir kalp var. Bir kişi sizi düşünüyor ve sizi çok seviyor. Dışarıdan bir müjdeli haber alacaksın. Bir dedikodu görünüyor. Bu dedikodu geçecek. Fazla kafana takma. Fazla kafana takarsan olmaz. Allah'ın izniyle bir haber alacaksın. Ve sanki bir kişi de etrafınızdan sanki bir sanki kötü enerji var. Nazarı değiyor. Yani bir şeyler olabilir hayat. Ve doğrusu burada bir kişi kafanı kafana takılmış bir şey. Bir haber uzaktan geliyor. Ve sanki bir kişi diyor ki benim ben umurumda değilim sen. Yani e, tek kendine kendi kendi kendine tek başına sanki diyor ki ben tek başıma kendime etebiliyorum, ihtiyacım yok sana, ister kız ister kızma. Ben kendi kendime kendim yoluma bakacağım. Bu sanki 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 birbirimize destek verelim de ama bakıyorum herkes kendine değil kendine. Bak yolunuz var, telefon haberiniz var, aydınlıklar var ve sanki bir telefon haberiniz var. Bir de dedikodu da var canım. Sanki herkes kendini işine baksın diyorsun ki. Bir sanki bazı yardımlar gelecek. Bir sanki bir bunun sanki diyor ki ben yaptım yaptım kimse bilmedi. Ben artık yapmıyorum yapamam gibi. Sanki canını sıkmış gibi.
Sanki bir haber bekliyorsun, bir duygularını diyorsun, gizlemeyeyim gibi bir durum var. Bu sanki biraz sakin olmaya çalışıyorsun. Arkadaşlar, sanki böyle sakin iç sesini düşünüyorsun. Çok gürültülü konuşursan sanki iç sesini duyamazsın. Ve kalbini dinle, gönlünü dinle, vicdanını dinle. Her şeyi sanki istediğin gibi olacak ve Allah'ın izniyle. Ve sadece kendini sahip çıkın kendinize. Bir kişiyi sanki hafife alan kişiler, sanki bu kişi kimse nedense e, şu var, sanki biraz sanki küçümsenmişsin. Yani bunu bilmiyorsun, etmiyorsun böyle ve bileceksiz kazanmışsın, becermişsin. Böyle şaşıracak, acaba bu nasıl kazanmış, inanmıyoruz. Ne oldu inanma. Çok da akıllı, çok da zeki, görecek, şaşıracaksın. Yani çok da sanki güç güçleniyorsun doğrusu. Kusura bakmayın, biraz su içtik. Sanki aslında çok güzel eskiden hissedeceksin geçmişin. Güzel bir yaşayacaksın mutluluğu Allah'ın izniyle. Ve sanki buradan da sanki karanlıkta kalmışsınız. Bir buradan da göze gelmişsiniz. Gerçekten bir bayan bir erkek karşılıklı konuşacak ve bir kişi sanki küsmüş ya kızmış gibi ve bazı konulardan artık ve artık e, ben ikna olamıyorum gibi ve gerçekten sanki isteklerin için arzularını yeni yeni farkına varmak gibi bir durum. Ya böyle bir şey var ya bir şey olmuş. Arkadaşlar, yeni bitti. Ben e, yani TikTok ve Instagram için bir bitirdik, şimdi Nur'da Nurmazan. Sanki bir kişi de diyor ki geç de olsam ben biraz tecrübe oldum ve artık baktım böyle sanki herkesin elini uzatan kişi sanki tutulmaz gibi. Çünkü çok kötü kötü insanlar var, kötü huylar var, kötü kişiler var, iyi kişiler de var. Sanki çok güzel mutluluk var. Sanki bir şehre gidiyorsun ve sanki böyle bir e, ne bileyim oradan sanki biraz biraz zaman geçireceksin. Artık neyse e, bir artık neye gidiyorsun?
Bir sorun var, çözeceksin ve bir sanki taşlar yerine oturacak ve bir bakalım Allah'ın izniyle. Bir de gerçekten arkadaşlar biliyorsun e, buradan da çok içiniz bir temizlemeye bakıyorsun ama gerçekten ve iki kuşunuz sanki az aza ver, vermiş konuşuyor. Bu sanki muhabbetiniz sanki artacak gibi, birbirinize daha konuşma, daha mutlu, daha dinleyeceksin. Sorunlarını çözeceksin, ilerleyeceksin. Ve B harfi var. B harfi size etrafı çok aydınlık, çok aydınlık olacak. Sanki bu taşlar yer yerinden oturacak, B harfi olan bir kişi size destek verecek. Bu sorunlar çözülecek gibi bir durum var. İşinizin çok ciddi bir sorun var. Sanki genellik bir iş olabilir hayatınızda artık neyse doğrusu. Bir de sanki bir seneler sonra sanki bir kişi aklınıza geliyor. Dönüşü düşünüyorsun ama o kişi seni kabul etmez. Ve tartışma yapıyor. Gelen kişi, karşındaki kişi sanki tartışma yapmadan e, kavga ederek, ağır laflar ederek konuşamazsın. Gerçi bir ne kadar biz sanki bir böyle iki dostsunuz ama birbirinizi seviyorsunuz. Düşman gibi tartışıyor, düşman gibi tartışıyorlar ve tatlı tatlı sevgi, savgi, sevgi olmaz, saygı olmasın, sevgi de yok arkadaşlar. Derdinizi anlatmalısınız. Bu şekil yaparsan güzel barışmanız olacak. Bir araya geleceksin ama sevgi, saygı bu gerçek oluyor, bu gerekiyor. Ama böyle bir o bağırsınsa bağırsa sanki birbirinize gerçekten yani e, daha değişik. Bir de bazı insanlar biliyorsun sevgi bilmezler. Ne kadar seversen sev, ya ailesinden sevgi görmemiş ya da annesinden, babasından, ailesinden sevgisiz sanki büyümüş. Bunun için yani sanki sevgi görmemiş, onun içinde Bir her sevgiyi alışkan değilse ömür boyu kabul etmezsen çok seversin. Her şeyi yapıyorsun ama bu adam sevgiyi bilmiyor, sevgiyi kabul edemiyor gibi. Gerçekten size bir bilgi vereceğim. Sevgi, beni seviyorsan doğru, ben kabul ediyorum. Doğru, beni mutlu ediyor doğru. Çok büyük bir mutluluk. Ama sanki her kabul etmiyorsa demek ki ailesinden sevgi görmemiş bu kişi, size diyelim doğrusu. Ve bir kişi sanki bir de çok sizi üzmüş ve gerçekten ve hem de ve gerçekten bir sanki çok çok da gerçekten bir de çok sizi bir başlangıç yapıyorsunuz arkadaşlar. Aşk hayatınızdan bir değişiklik görünüyor. Nasıl bir sanki bir sürpriz, sanki aşk hayatınızdan istediğin şeyi sanki bir sürpriz gibi kazanabilirsin. İlk günden itibaren sanki aranızdan yalan dolan ortaya çıkması açığa açıklanacak ve adaletli bir adilce bir konuşma karşılıklı yaparsınız. Ve üzgünse seni üzen sanki sanki e, bir Allah'ın izniyle bu üzgün ve buradan da iş hayatınızdan başlarsın, istediğin gibi ulaşabilirsiniz. Ve elde etmek bir şey elde edeceksiniz ve Allah'ın izniyle ve ve sıkıntı yok gibi görünüyor ve daha aydınlık olay. Buradan da size desin. Arkadaşlar sanki buradan o kadar karmaşa içindedir. Hangisi doğru hangisi yalan bilmiyor. Çok berbat bir durumda size desen, çünkü berbattır. Çözemiyor. Kafası sanki çalışamıyor. Sanki beyin doyurmuş gibi bir beyefendi görüyorum. Yani çünkü çok seviyor. Kimseyle de paylaşamıyor gibi. Paylaşmadığı için kıskançlık oluyor onda. Bir sanki buradan da bir mahkeme kapısı var bir. Bu mahkeme kapısı size iyi gelecek Allah'ın izniyle. <coughs> Bir arkadaşlar buradan da size söyleyeyim gerçekten. Sanki ayakta duruyor bir kişi evladı için ve ailesi için. Diyor ki nasıl olursan olsun ben ayakta duracağım. Ve sanki tutkular, arzular, mutluluklar, maceralar, güzel bir macera var, güzel bir dünya, yeni keşf. Böyle çocuk gibi mutluluk istiyorsun gibi gelmek istiyor. Gelmiyor şimdi, şimdi beklemede ve sanki oturmuş gibi bir mesaj atmak istiyor gibi ve sanki bir buradan da bir mola vermiş gibi bir düşünme süreçte de. Ama her sanki ve sanki bir de gerçekten sanki bir e, sanki güvenini kırmışsınız. İkinci kez de kırmışsın. Ama üçüncü defa güven kalmamış, kalbini kırmışsın. Üçüncü defa. Artık e, kırmaya gerek yok. Ben gerçekten. Çünkü sürekli bir de gerçekten desen bir seni birisine verecek en büyük e, sanki e, gerçekten birisine kızıyorsan sessiz kal. Cevap verme, o çatlayacak, patlayacak. Biz kızıyoruz, bağırıp çağırıyoruz. Zaten karşıdaki kişi rahatlıyor. O da konuşuyor, sen de konuşuyorsun. Ama hiçbir şey söyleme ve gerçekten hiçbir şey. Ne yaparsan yap, o kendini sen nasıl olsun. İnsan ne kadar zengin olursan olsun gerçekten birbirinin kırmayı ya üzmeyi ya üzülmeyi gerçekten. Bir sanki bir kişiyi bekliyorsun, biraz daha bekleyeceksin. Bu bekleme bitecek, rahatlama ve gerçekten rahatlama sizden olacak canım. Buradan da sanki gerçekten bir mutluluk bekliyorum. Bir sanki zaman geçmek bilmiyor gibi görünüyor. Sabırla sınıyorsun ve acele etmeyi sabırla, çünkü bazı zamanlar böyle sanki bir mahkeme bir olayınız var, karar çıkacak. Buradan her şey açığa çıkıyor. Rahatlayacaksın. Kalbinizde duygularınıza açmamışsınız ve sanki açacaksınız da.
Bir bolluk bereket olacak hayatınızda. O kadar dolusunuz ki sanki beyan etsen de hiçbir şeye sığmaz gibi çok da telefona konuşma ihtiyacı duruyor. Bazı sorun, zorlu sorunlar var. Yılan gibi düşmanlarım var. Kinle nefretler var. Zaten ilişki durumlarda sanki böyle başı sarmış gibi bir ayrılık, bir kopma gibi görünüyor. Ve yer değişikliği isteğiniz var ve sanki sakin görünüyor şimdi hayatının. Bir tabağınıza bakalım. Gözyaşın akıyor, sıkıntılarını döküyorsun. İki sıkıntı birlikte döküyorsun. Sanki sıkıntılar var, sanki kontrol eline alacaksınız ve boşaltmaya çıkıyorsun, görüyorsun. Sanki bir kalbinizi, gönlünüzü içinden sanki düşünüyorsun. Nedir kafandan çıkmıyor sürekli. Sanki böyle bekliyorsun, sanki diyorsun ki ben ne yapayım? Bir şey görüyorum burada, bir yerden haber bekliyorsun. Bu haber gelecek. Bu haber gelecek sizde ve gelecek, rahatlayacaksın. Ve sanki telefon haberin olacak. Bu telefon haberi size sanki beklenen bir sanki bir gerçekten bir arkadaşı, bir sanki gerçekten bir aileniz aranıza girmiş bir kişi, sanki gerçekten bir sevdiğin kişi seni çok kırmış, çok üzmüş, çok da beklemede kalmışsınız. Artık gerçekten ne yapacaksan bir de bilmiyorsun. Artık diyorsun yeter. Ve gerçek burada ne yapacaksın sen de bilmiyor. Bir cahil kişiler ne yaparsan yap, yani herkesten üstün kendini gösterecek, bir de kusursuz görüyor. Görüyorsun karganız kapıda. Bu sanki gerçekten karga gibi kapıda. Buradan da sanki diyorsun ki ben neredeyim, ben neredeyim, ben ne yapıyorum gibi biri. Bir kişi pişkin pişkin duruyor, sanki telefon ediyor size. Sanki suçu da, suçu da senin üstüne atıyor. Ben hiçbir şey yapmamışım gibi sanki seni bırakıp gitmiş, arkandan vurmuş, seni üzmüş. Bu suçu da senin üstüne atmaya çalışan da biridir gerçekten.
Ee, gerçek. Bir sanki bir adım var ve sanki yavaş yavaş küçük küçük adımlar gelecek. Sana gelecek yani. Rahatlama olacak sizde. Sanki tekrar diyor ki düzelteceğiz, düzeltir de. Senin kıymetini bilemedim. Ben sana aşığım. Böyle çok böyle e, böyle bir akıllı biridir. Doğrusu. Bu kişi e, fazla kafası çalışan biridir. Sanki diyor ki ben ne böyle gitmeyeyim yani e, sabırla gideyim. Diyor ki ben senin sanki senin mahsumsun, çok akıllısın, çok efendisin. Doğrusu gerçekten her şeye rağmen sanki bir adım bekliyor sizden ve sanki bu adım sanki yolunu kaybetmiş gibi bir erkek var. Yolunu bulmaya çalışıyor. Çok sanki diyor ki kalbini kapatmış, tek aklımda kalmış bazı şeyler var. Bu rahatlama gelecek, mutluluk olacak. Benim sana ulaşmak için e, sanki yollar ve e, zorluklar var. Bu durumlardan sanki ben gelemiyorum gibi, sanki ben sıkıntı içindeyim, beni affet, beni buradan gerçekten. E, yani her şeyi sanki bir kenara bırakın, yeni bir sayfa açmalısınız. E, gerçekten. Bunu çünkü olmaz. Ne yaparsan yap, bu kişiyi ne kadar böyle ikide bir gidip gelmesi, her dengesiz e, laflar, dengesiz şeyler, eski dikişleri ortaya koymak. Misalen bir beş sene önce bir şey olmuş. Yani bir hata da değil, bir konuşma olmuş. O hata bugün de yüzüne verecek, yarın da, o bir günde, o bir günde olmaz. Geçti geçti. Bir oradan bir çizgi çekin, oldu bitti. Bir yeniden yeniden imkansız şeylerdir. Bunları yapmamaya bakın. Bu bitirin, yeni geçmişi deşmeyin hiçbir zaman. Deşersen birlikleriniz olmaz. Ama erkek bu kadın değil ya, bir evlilik yapmış. Bu evlilikten boşanmış, seninle evlenmiş. Ama her gün yüzden vuruyorsun. Ya o erkekle ev, evlendin, boşandın, neden? Bu ne oldu? Ya sen evlenmişsin. Onu niye ortaya koyuyorsun? Ya o sevgilin oldu. O sevgilinle ne yaptın? Ya iyi olsaydı o sevgili sana iyi bakacaktı. Bunlar Olacak şey değil. Biraz erkekler kendini kontrol etse, kadınlara da aynen söylüyorum. Bunları yapmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun ve hayırlı geceleriniz, gündüzünüz, gününüz, ayınız olsun. İnan ki kekeliyorum. Çok konuştuğum için kusura bakmayın. Ben zamanım olmuyor. Fincanımı böyle eksik yanlış bir çekim yapıyorum. Çünkü fazla akşama kadar konuşuyorum. Gece gündüz artık kafa kalmadı doğrusu. Mecbur böyle buna o kadar üstüne düşmüyorum. Diyorum arkadaşlar mutlu olsun. Önemli onlardır. Şimdi elimden de gelene kadar sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Ve kendinize iyi bakın. Beni yalnız bırakmayın ne olur. Beni yalnız, büyük bir aile olduk. Beni yalnız bıraksan ben yalnız kalırım. Sizi seviyorum.